Merhabalar ve hoş geldiniz. Sound Dergisi ürün inceleme videolarında Cem Sarıoğlu ile berabersiniz. Bana bugün eşlik eden enstrüman gördüğünüz gibi son derece şık bir delikanlı Squier Vintage Mod 70s modeliyle beraberiz. Söylemesem de zaten Fender Strat hayranları hemen kafanın kocaman olmasından bunun bir 70s yani 1970'ler replikası olduğunu anlayacaklardı biliyorum. Peki hemen hızlı hızlı tasarıma geçelim ki kendi kendine kendi sesiyle daha güzel anlatsın. Ben sözü birazcık da birazdan ona bırakacağım. Peki gövde ağacı ıhlamur olarak seçilmiş, sapı da akça ağaç olarak tercih edilmiş bir Strat'la karşı karşıyayız. Kulaklara baktığımızda Vintage ismini hak eden eski tip kulakları görüyoruz. Benim kendi enstrümanlarımda da, Strat'larımda ve Telecaster'larımda tercih ettiğim kulak tasarımıdır. Hem akort kaçırmaz hem de kullanımı çok daha rahattır. Bu sınıf orta sınıf Strat'lar olarak geçiyor. Şu anda benim çalmakta olduğum bu gördüğünüz güzel yakışıklı delikanlının fiyatı 390 euro. Peki niçin bu segmenti seçtik sizlere tanıtırken? Hemen ondan bahsedelim. Bu orta sınıf olduğu için hem profesyoneller hem de amatörler tarafından tercih edilecek bir enstrüman. Amatörler başlangıç seviyesinin birkaç tık üzerine çıkarak buradan alacakları kaliteli soundları yakalayacaklardır. Peki profesyonel müzisyenler bu gitarla nasıl bir beraberlik yaşarlar? Aynen şöyle kendimden örnek vereyim. Buna çok yakın bir enstrümana sahibim çünkü. Birçok yere götüreceğiniz, geceleri bırakmanız gereken, çok emin olamadığınız, çok kargaşa içindeki işlerde bu enstrümanlar İngilizlerin, Amerikalıların workhorse tabir ettiği bir enstrüman ve fiyat bölü performans olarak baktığımızda her türlü ihtiyacı karşılayabilecek ama 2500-3000 dolarlık gitarlarınıza da aman ne olur acaba diye düşüneceğiniz yerlere götürmemeyi seçebileceğiniz enstrümanlar. O açıdan bakıldığında birazcık da fedakar enstrümanlar olarak bunları tasvir edebiliriz. Sapı alışa geldiğimiz gibi C-shape derler Amerikalılar, yani C formlu bir tasarıma sahip. Biliyorsunuz bu modeller artık Endonezya'da üretiliyor ama işçilik kalitesi olarak son derece ben çalmaktan büyük keyif aldığımı söyleyeyim. 9,5 inçlik radyusa 25,5 inçlik de skala genişliğine sahip.
Perdelerde medium jumbo dedikleri, yani orta jumbo fretlere, fret demirlerine, perde demirlerine sahip. Manyetikler burada önemli bir rol oynuyor. Bu kadar iyi ton çıkmasında gitarın genel kalitesinin yanı sıra Duncan Designed 3 single manyetik var. Sessiz, orta sertlikte, Texas manyetikler kadar aşırı sert ve atak zamanı o kadar hızlı değil. Ama 50'ler stratları kadar da güçsüz değil. Zaten kendisini birazdan duyuracak. Önce temiz tonla başlıyoruz. Driver'da BB Preamp ile çalacağız. Çünkü benim daha önce takip etmiş müzisyen dostlarımız bilir. Benim bütün drive tonlarım BB Preamp pedalından geçer. Bugün bize amfi olarak da Marshall JCM 2000 Combo bize burada eşlik ediyor. O zaman şimdi söz Squier Vintage Mod 70s'de. İsmi Vintage 70s olan bir gitarı tabii ki de asıl iddialı olduğu konum bence 1970'lerin o yavaş yavaş hard rock'a dönmeye, rock müziğinin hard rock'a dönmeye başlamış olduğu dönemlerdeki tonlar. BB Preamp'ten de şimdi tam olarak bunu duyacaksınız zaten. Delay'leri de Boss DD3'ten veriyoruz. O da oldukça eski bir model.
Sound Dergisi ürün inceleme videoları. Bendeniz Cem Sarıoğlu. Squier Vintage Mod 70s'i hem temiz hem de overdrive'lı tonlarından dinledik. 390 Euro'ya bu enstrümana sahip olabiliyorsunuz. Ayrılmıyorsunuz. İkinci videomuzda tasarımı Strat gibi olmayan ama tonları son derece Strat olan ikinci bir gitarla karşınızdayız. Şimdilik görüşmek üzere.